Merhabalar. Şimdi konumuzla devam ediyoruz yine. İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin kökleri ve katsayılar arasındaki ilişkiler başlığına geçiyorum. Arada karmaşık sayılar konusu var ama hani bu hemen işlediklerimizle ilgili, köklerle ilgili bir başlık olduğu için buraya atladım hemen ki daha iyi pekişir hem de. Karmaşık sayılar konusunu en sonunda anlatırız dedim. Şimdi biz e, geçen ders yaptıklarımızdan bir hatırlayalım. Şimdi demiştik ki ax kare bx artı c eşittir sıfır şeklindeki denklemlere ikinci dereceden e, bir bilinmeyenli denklemler denir demiştik. Burada a, b, c katsayılardı. X karenin katsayısı, x'in katsayısı ve sabit sayı. İşte delta'yı hesaplamıştık b kare eksi dört a c diye. İşte sıfırdan büyük çıkarsa demiştik iki tane kök buluruz. E, kökleri de şöyle buluyoruz demiştik. Formülümüz neydi? Eksi b artı kök delta bölü iki a'ydı. İkinci kökümüz de eksi b eksi kök delta bölü iki a'ydı. Şimdi biz burada ne yapacağız? Biz burada kökler toplamı ve kökler çarpımının e, denklemlerini bulmaya çalışacağız. Bunları anlatacağım birazcık. x bir artı x iki unutursanız çıkarabilirsiniz diye. Şimdi topluyoruz bakın bu iki kökü formüllerinden. Zaten dikkat ederseniz bunların paydaları aynı. O zaman yazıyorum iki a. Üstleri topluyorum. Eksi b eksi b eksi iki b. E, artı kök delta eksi kök delta da birbirini götürüyor, sıfır oluyor. Burada da ikiler birbirini götürünce eksi b bölü a çıkıyor. Demek ki denklemin kökler toplamı eksi b bölü a'ymış. Şimdi bununla ilgili nasıl sorular oluyor? Mesela siz denklemin köklerini bulmadan kökler toplamını bulabiliyorsunuz. Yani o anlamda bize kolaylık sağlayacak bu. Mesela bize kökler toplamı nedir diye sorduğu, mesela sağlayan x değerlerin toplamı nedir diye de sorabilir. O zaman biz hemen bu formülü kullanacağız. Yani oturup delta bul kök bulla uğraşmayacağız. Direkt b bölü eksi b bölü a'dan, zaten biliyorsunuz b bu a buydu. Yazdığımız zaman kök toplamı çıkmış olacak. Bir de en çok kullanacağımız kök çarpımı. Bunları yine tabii bileceğiz. Biraz ezbere bilmemiz gerekiyor yine. iki a ile bu sefer neyi çarpıyorum? Eksi b eksi kök delta bölü iki a'yı çarpıyorum. Şimdi yukarı tarafta önce de konuşmuş, bunlar birbirinin eşleniği ifadelerdi. Yani bunu şöyle düşünün, hani a artı b, a eksi b gibi olmuş oluyor. Dolayısıyla iki kare farkı gelecek üst tarafa. Yani eksi b'nin karesi eksi kök delta'nın karesi bölü dört a kare olacak aşağıda çarptığımız zaman. O zaman bunu açıyorum şimdi, b kare. Kök delta'nın karesi olunca delta olmuş olacak. Delta neydi? Onu da parantez içine yazalım. B kare eksi dört A C bölü dört a kare. Eksi içeri dağıttığımız zaman da B kare eksi B kare dört A C bölü dört A kare. Bunlar gidecek. dört A C bölü dört A kare. dörtler gitti. A'nın da biri gitti. Ne çıktı bu zaman? C bölü A çıktı. Demek ki kökler çarpımı da C bölü A'ymış. Aynı şekilde bize kökler çarpımı sorulduğu zaman da oturup bunlarla uğraşmak yerine direkt C'yi A'ya oranlayarak kökler çarpımını bulabileceğiz. Yani bunlar sorulduğu zaman bu şekilde yapacağız. Şimdi ben sadece bu iki formülü kullanacağım en çok. Ama bir de karşımıza şu çok çıkıyor. Köklerin farkı diye bir şey çıkıyor. Bunun biraz çıkarılması uzun olduğu için şimdi burada o kadarına girmeyeceğim. Bunun direkt formülünü vermek istiyorum. Ee, bize de kitapta ta pekişti şeyin arkadaki pekiştirme testlerinin içinde sormuş. Yeri gelince bunu tekrar söyleyeceğim. Kökler farkı niye mutlak değer kullandım? Çünkü buradaki sayılar e, pozitif kök delta geldiği için. Yani hangisinde büyük olduğunu bilmediğimizden kökleri mutlak değer olarak gösteriyoruz. Kökler farkı kök delta bölü mutlak A'ya eşit. E, bu biraz tabi ezber gibi oldu. E, ama şunların çıkarışı gayet basit. Oradan bulabilirsiniz. Çıkarışlarını köklerden de giderek bulabilirsiniz. Ama zaten dediğim gibi bunları kullandıkça zaten e, aklınıza kalır, ezberlemiş olacaksınız. Şimdi sorulara geçelim. Diğer köklerle ilgili bunların yani üçü dışında köklerle ilgili sorduğu her şeyi bu formülleri kullanarak çıkaracağız. Yani başka bir formül ezberlemeyeceğiz. Bunlardan çıkarmaya çalışacağız. Şimdi ilk soruya bakalım. Denklemin e, kökler toplamı kaçtır diye soruyor bize. Ne yapacağız önce? A'sını bulacağız bir. B'sini bulacağız beş. C'sini bulacağız eksi üç. Hani bunları bulursanız başlarda dediğim gibi işlemleri daha çabuk yaparsınız. Bize kökler toplamını soruyor. Köklerin toplamı nedir diye soruyor. İşte bizim işte buradan delta falan yapsak mesela bakın bir sürü kökler, köklü işlemler gelecek. Bunlarla uğraşmak yerine ne yapıyoruz biz? Formülü kullanıyoruz. Kök toplamının formülü neymiş? Eksi b bölü a. O zaman yazıyorum. Eksi b'yi alıyorum beş, a'yı alıyorum bir. Cevap eksi beş oluyor. Soru için kökler çarpımını da bulalım. Kökler çarpımı neydi formülü? C bölü a. C ne? Eksi üç, a ne bir. O zaman cevap eksi üç oluyor. Şimdi bu soruya bakalım. Bu soruda da bakın katsayıları a'nın a'sı bir bölü iki. X'in önündeki katsayı üç bölü yedi. Sabit sayı eksi bir bölü beş işaretiyle beraber alıyorum. Şimdi kökleri toplamını sordu bize. Diyelim ki ben hepsini buluyorum sorularda. Eksi b bölü a formülü alışalım diye. O zaman b'yi yerine yazıyorum üç bölü yedi. A'yı yerine yazıyorum bir bölü iki. İşte eksi üç bölü yedi çarpı ters döndü bu da. Eksi altı bölü yedi oluyor. Bize soruda zaten neyi soruyormuş? Kökler çarpımını. Esas onu da bulalım.
C bölü A. C'miz neydi? Eksi bir bölü beş. A'mız neydi? bir bölü iki. Birinci aynen duruyor. İkinci de ters çevirip çarpınca cevap eksi iki bölü beş oluyor. Şimdi diğer soruları da konuşalım ne yapacağımızı. Üçüncü soruda da bunu da size bırakayım. Üçüncü soruda da ne yapacağız biz bunu? Önce denklem haline getireceğiz. Denklem haline getirmemiz için bunu açacağız. Hepsini bir tarafa atıp eşit sıfır yapacağız ki ondan sonra bu formülleri kullanalım. Bunu o şekilde düzenleyeceksiniz. Ondan sonra kökler toplamını eksi b bölü a formülünden bulacaksınız. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda gene e, bakın kapalı şekilde verilmiş bir denklem. Biz bunu ne yapacağız? Açacağız. Açıyorum. iki x kare eksi on x artı dört eksi x eksi on. Hepsini bu tarafa atıyorum. Sıfıra eşitliyorum. iki x kare, şunları topladık, eksi on bir x artı dört eksi on eksi altı eşittir sıfır denklemini elde ediyorum. Bakın biz önceki soruyu da gene bu şekilde çözeceğiz. E, denklemi elde ediyorum. Ondan sonra diyorum kökler çarpımı diyor. O zaman c'sini buluyorum. C'si eksi altı, a'sı iki. O zaman kökler çarpımı c bölü a'dan eksi altı bölü ikiden eksi üç oluyor. Şimdi buradaki sorularda da bakın e, konuşalım. Çok zor değil. Bunların biraz daha farklı versiyonunu sormuş. Mesela burada bakın ne var? Kökler çarpımı var. İşte c bölü a'dan kökler çarpımını bulacaksınız. Kökler toplamı var. Eksi b bölü a'dan kökler toplamını bulacaksınız. Şurada. Onları yerine yazıp toplayacaksınız. Değişik olanlardan bulalım. Burada da gene aynı şekilde kökler çarpımını c bölü a'dan bulacağız. Kökler toplamını eksi b bölü a'dan bulacağız. Bunları oranlamanızı istiyor bu sefer de. Buradaki sorularda da tersten sormuş. Denklemin kökler toplamını vermiş. İçinde bilinmeyen sormuş. Gene aynı şekilde yapacağız. Ne diyeceğiz? İşte kökler toplamı, kökler toplamı. Şimdi üçüncü soruyu çözüyoruz. Kökler toplamı eksi b bölü a diyeceksiniz. Eksisi duruyor. B'ye bakıyorum. B x'in önündeki katsayı iki. A'ya bakıyorum. X karenin önündeki katsayı dört m. Bu neye eşitliyorum? bir bölü dörde eşitliyorum. Ondan sonra da buradan denklemi çözeceğiz. İsterseniz içler dışlar yapın, ister sadeleştirerek yapın. Bakın aynı hizadakileri de sadeleştirebilirsiniz. Rasyonel ifadelerde. Yani paydadaki paydadakiyle sadeleşir. Öyle yapalım, daha kolay olacak. Burada bir kaldı. Sonra içler dışlar yapalım. M eşittir. Eksi iki oldu. Aynı şekilde dördüncü soruya da bakalım. Dördüncü soruda da e, kökler çarpımı eksi altı diyor. Şimdi önce bakın burada biraz daha katsayılara dikkat edelim. E, A'sı eksi iki, B'si yedi, C'si eksi dört artı M. Hepsini alıyorsunuz. O x kare ve x'in dışındaki kalan sayıların hepsi sabit sayı olmuş oluyor. C olmuş oluyor. Kökler çarpımını sormuş. Kökler çarpımı C bölü A olduğu için eksi dört artı M bölü eksi iki eşittir eksi altı diyoruz. Yine burada da içler dışlar çarpımı yaparsak burası bir zaten biliyorsunuz. on iki eşittir on iki artı dörtten M on altı olarak gelmiş oluyor. Atladığım soruları siz gene tamamlayın. Mesela şimdi biraz daha farklı sorulara bakalım. Şimdi burada da e, bu sefer bize bir bölü x bir artı bir bölü x ikiyi soruyor. Şimdi ne demiştim ben size? Bunların formülü yok. İşlediğimiz şeyler belli. Bunlarda ne yapacağız? Payda eşitleyeceğiz. Yani yapabileceğimiz burada bu. O zaman x iki artı x bir bölü x bir çarpı x iki olacak. Zaten bakın ne oldu? Bizim kullandığımız formüller buraya gelmiş oldu. E, kökler toplamı eksi b bölü a'ydı. Kökler çarpımı c bölü a'ydı. İsterseniz bu a'ları gitti diye de yapabilirsiniz. İsterseniz buradan direkt değerlerini yerine yazarak da yapabilirsiniz. Yani biz eksi b bölü c'yi bulacağız. Oraya da yazalım. A'sı bir, b'si eksi iki, c'si eksi bir. O zaman eksi b neydi? Eksi iki. C neydi? Eksi bir. O zaman bu artı olacak ama buradan eksi geleceği için cevap eksi iki olmuş olacak. İkinci soru da buna benziyor. Bu sefer bilinmeyen sormuş. Yani gene paydasını eşitleyeceksiniz. Gene kök toplamı, kök çarpımı gelecek. Yerine yazacaksınız. Onu size bıraktım. Şimdi buna bakalım. Üçüncü soruya. Şimdi üçüncü soruda da bu sefer bize sorduğu, şunları bir yazalım. A'sı bir, B'si eksi beş, C'si eksi dört, x birin karesi artı x ikinin karesi. Şimdi bunun da bir formülü yok biliyorsunuz. Ama ben bunu nereden çıkartabilirim? Kareleri geldiği için x bir artı x ikinin karesini alarak bunlar gelir. O zaman karesini alıyorum. x bir artı x birin karesi artı x ikinin karesi artı ne olacaktı? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Şimdi e, o zaman kök toplamı kök çarpımı gerekiyor bize. Onları bir bulalım. x bir artı x iki eksi b bölü a'dan b'nin eksisini alacağız, yani daha doğrusu beş. A'sı bir ise cevap buradan beş. Kökler çarpımı c bölü a. C ne? Eksi dört, a ne bir. O zaman bu da eksi dört. Şimdi bunları yerine yazacağız. Yerine yazıyorum. x bir artı x iki yerine beş yazıyorum. beşin karesi. Zaten bunu soruyor bize. Bu duruyor. iki çarpı x bir çarpı x iki ne? Eksi dört. O zaman x birin karesi artı x ikinin karesi. Burası eksi sekiz yapıyor. Burası yirmi beş yapıyor. yirmi beş artı sekiz yani otuz üç olarak çıkmış oluyor.
Şimdi dördüncü soruya da baktığımız zaman dördüncü soruda da bakın e, aynı şey. Burada da bu sefer gene payda eşleyince yukarı x birin karesi x ikinin karesi geliyor. Aşağıya da x bir çarpı x iki geliyor. x bir karesi x ikinin karesini gene benim yaptığım gibi bulacaksınız. Burada zaten bilinmeyen yok. Kök toplamını, kök çarpımını hesaplayabilirsiniz. Ondan sonra da yerine yerleştireceksiniz. Şimdi bu kazanımdakilere bakalım.